Dik çekiyor.
Depremden sonra iddialara göre bu taşımacılıkta, asansörde özellikle bir e, fahiş fiyat var.
Evet. Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Öyle bir şey var mı yok mu?
Şimdi öyle bir şey yok. Binalar tehlikeli olduğu için elemanlar biraz fark aldı. Mesela eleman önce üç yüz dört yüz liraya çalışıyordu. Şimdi binalar tehlikeli olduğu için beş yüz altı yüz binden aşağı eleman içeri girmiyor. Yani gerçekten şu, şu anda elemanlar çalışıyor, ben burada titriyorum.
Eskiden ne kadara yapıyordunuz, şu an ne kadar?
yedinci sekizinci kata kadar altı yüz liradan kurardık. Onun üstünden bir iki yüz liraya kuruyorduk. Aynen devam ediyor bizimki.
Bir fark yok yani.
Yok, bir fark yok bizim.
Depremden sonra işler ne durumda? Yoğunlaştı mı, yoğunlaşmadı mı?
İşler yoğun, yetişemiyoruz.
Ortalama günde kaç daire taşıyorsunuz böyle?
Valla ben yüksek katlara attığım için iki üç ev taşıyabiliyorum ancak alçak kat olsa mesela üç ev de taşınır, dört ev taşınır.
Bu yüksek kata galiba siz tek varsınız değil mi? Bu kaçıncı kattan indiriyorsunuz?
Vallahi Siverek'ten genellikle hepsi de yetişiyor üst katlara. Çıkan olmuyor yukarı. <laughs> Elemanlar çıkmıyor biliyor musun?
Korkuyorlar değil mi?
Korkuyorlar, evet.
Mesela şu an bunu ne kadara götürüyorsunuz?
Abi şu anda iki buçuk milyar elemanlara gidiyor. Pick-up falan derken beş bin liraya mal oluyor.
Üç pick-up değil mi galiba?
He, üç pick-up'tır he. Üç pick-up eşyası çok bu binanın, iki yüz metrekarelik dairedir biliyor musun? He, eşya fazla biliyor musun?